Arkadaşlar otuz bir Mart seçimleri var. Şunun şurasında yirmi beş gün kaldı. Bugün, <clears throat> bugünkü ziyaretimizin ana teması seçimler. Bakın ben burada bir kitap yazdım, Projeler kitabı. Bu kitabı da okumanızı istirham ediyorum. Çünkü burada gelecek beş yılda neler yapacağımızı yazdım.
Hani Kars'tan bu taraflara gelen ekmeğinin, okulun, işinin peşinden koşan bir kardeşiniz olarak biliyorum ki büyük çoğunuz görevleriniz nedeniyle bu taraflara geldiniz, burada kaldınız. Büyük bir kısmınız efendim inşaatta çalışabilir miyim, Düzce'de bir yerde ben de evime ekmek götürebilir miyim diye geldiniz. Ama hamdolsun elli yıldır, altmış yıldır, yetmiş yıldır artık Düzceli oldunuz. O da yetmez. Çocuklarınız, torunlarınız artık buradan ekmeğini kazanıyor. O da yetmez. Birçok kişiye ekmek veriyorsunuz. Ona da şahidim. Bu da beni mutlu ediyor, memnun ediyor. Yazın bir ay gittiğimde daha iyi nasıl hizmet alabilirim? O hizmete ben nasıl katkı koyabilirim diye destek de oluyorsunuz. O yüzden de hepinize bu konuda teşekkür ederim. Rabbim sizden razı olsun.